Arkadaşlar ham petrolün varili malum şu anda dalgalanmakla beraber 86 dolarlar civarında. Bu son derece sevindirici bir durum enerji sektörü açısından, ülkemiz açısından, Türkiye'nin enerji girdileri açısından ve hal böyle devam ederse, edebilirse, bildiğiniz gibi bunun bir yıl süreyle devam edebiliyor olması halinde Türkiye'nin kazancı 3.2 ila 3.4 milyar dolar civarında olacak. Kazancından kastım giderlerinin azalmasından kaynaklanan bir kazanç, yoksa enerji kitlerinin bu yılki 2015 yılındaki özellikle komple edebileceği zararı karşılayacaktır bu miktar. Böyle devam edecek olması halinde. Ancak bunun için biliyorsunuz en az 2-3 tane faktör etkileyebiliyor. Tüketimlerdeki düşüklükler, özellikle Avrupa Birliği, Çin'in büyüme rakamları ile alakalı konular. Amerika Birleşik Devletleri daha izole bir kıta haline geldi. Kendi ürettiklerini tüketmek açısından, kendi ürettiği shale gazları, kaya gazları ile alakalı onu ihraç etmemesi açısından bir nevi izole bir kıta haline geldi. Ancak gerek Avrupa Birliği üyesi ülkelerin, gerekse Çin'in büyüme rakamları bu ham petrol varil fiyatlarını etkileyecek. OPEC'in üretimi düşürmeme kararını almış olması Türkiye açısından da özellikle tüketici ülkeler açısından da son derece olumlu bir haberdir. Dediğim gibi hem tüketim miktarlarının hem de siyasi istikrarsızlıkların inşallah önümüzdeki 2-3 ay içerisinde daha da sönümleneceği ile alakalı olan beklentiler ham petrol varil fiyatlarını 90 dolarlar seviyesinde tutmayı başaracaktır diye bir görüş var uluslararası arenada. Dediğim gibi enerji kitlerinin özellikle olası zararlarını kapatabilecek bir miktardır bu. Bunu sevindirici bir gelişme olarak da söylüyorum ve olumlu bir haber olarak da söylüyorum. İnşallah 90 dolarların daha üzerinde bir ham petrol varil fiyatı oluşmaz. Hatırlarsanız 117-118 dolarları bulduğu anda dahi gerçek rakamlarının bu olmadığını, bir kısım köpüklerin üzerinden alınması lazım geldiğini ve 100 dolarların altına düşmesi lazım geldiğini o zaman da söylemiştik. O öngörümüzde de isabet ettiğimizi bir kez daha vurgulamak isterim.
Hakkari'ye bir geziniz olacak mı?
Evet, bizim tabii Özellikle il koordinasyon toplantılarının, il danışma meclisi toplantılarının ülkemizde malum 81 ilde de ay sonuna kadar tamamlanması planlanıyor. Her ay olduğu gibi. Bu ayda genel merkezimiz Hakkari'de bulunmamı özellikle istediler. Nasipse oradaki yalnızca siyasi konuları, yalnızca çözüm sürecini değil, aynı zamanda Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizin enerjiyle alakalı yapılanmasını geçen yıl gitmiştim. Oradaki gelişmeleri de bizzat yerinde görmek istedim. Nasipse Hakkari'deki programımızı tamamladıktan sonra da tekrar Ankara'ya bakanlarımıza döneceğiz. Peki arkadaşlar, kolay gelsin.